Annemden bugün sağlık ocağına gidiyoruz. Anam kan verecek. Anacığım günaydınlar.
Günaydın, günaydın. Hayırlı sabahlar.
Ay neresi böyle?
Vallahi işte dergül gidiyoruz.
Evet bugün dengul dingul gidiyoruz.
Bugün kan günüm var benim de.
Bugün kan verecek annem, haftanın belirli günde kan veriliyor sağlık ocağında.
Yarın sonra gene geleceğiz.
Böyle burası.
Cuma günü sonuçlar gidiyor.
Evet, cuma günü sonuçlar gelecek. Böyle gidiyoruz. Gidelim böyle çarşı. Kenardan çıkıyorduk biz. Böyle dümdüz trene doğru çıkacağız. Değil mi ana? Böyle düz çıkacağız. Şimdi gidiyoruz. Anamın tahlilleri var. Hastaneye gidiyoruz. Burası da Zabalin. Saltukova. Herkes evinde uyuyor herhalde ana.
Ne yapsın?
Hiç kimse yok yok baksa ya yok.
Hayvan olan tamdadır o.
Değil mi?
Normal tamdadır hanım
Hanım abinin aslında Onur olsa seraların bakarız.
Sırla buradaymış o.
Burada seraları var onlara. Çok güzel mancarları var.
Allah Allah.
Tabii bak saman arabası orada.
Arabayla geldi. Öyle be büyük ama.
Ha.
Büyük o değil be.
Bilmiyorum ki.
Aynı aynı.
Biz gene bağ alacağız.
Ama bu çatı katı yanlış galiba. Onur'un para.
Gidelim bakalım. Evet geldik. Değil mi ana?
Geldik.
Geldik anamı.
Aynı araba kalkmış. Dönüşte bakarız Hakan sorarız.
İner doğmuş herhalde onu.
Abo şunu Hakan.
Köpek yetiyor bak orada.
Donat yemiş bu halde.
Allah Allah.
Ek diyor.
Ersin abimin paralarını iyi deseysen. Gidelim gel.
Hakan kardeş odasında perde görüyor musun?
Ha, gel gidelim şu anda. Anam perdelere bak ya değil.
Düz, herkes düz bir güne dikmiş be.
Ha.
Herkes dikmiş.
Şöyle.
Hoşuna da gitti benim o.
Gideceğiz şimdi. Gideceğiz.
Hatam mı?
Bak tam evi rengi değişmiş.
Öyle reklam.
Koyun şu yapmış. Açık değil mi dün evi?
Bu yapmış ha.
Ha.
Şu yan tarafı güzel ama.
Ha, renkler koyu olmuş. Şimdi gideceğiz. Sağlık ocağına gelmek üzereyiz. Bak bizim kapıları yapan çocuğu burada değil mi?
Aa Mustafa.
Ha.
Mustafa
Mustafa herhalde orada.
Ha.
Ah. Abi merhabalar.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin Mustafa Bey.
Ne yapıyorsun Mustafa? Hoş bulduk. Nasılsın? İyi seni biraz daha iyi oldu. <laughs> Kolay gelsin.
Hayırlı işler. Hadi gidelim bakayım. Geliver gidiverelim. Sağlık ocağına geldi. Geldim ana sağlık ocağına.
Geldim.
Bak bakıyor oradan anacığım. Şimdi kan verecek, korkuyorum, heyecanlı mısın?
Geldim. <laughs> Kaçam yanacağım.
Eyvah hadi bakayım.
<laughs> Sağlığınızı olsam ya.
Gidelim anam sağlık ocağından. Tahlilini versin.
Başım dönüyor ya.
Anam şimdi kanını verdi.
Dedim.
Vereyim ana kanıyı.
Ha.
Hadi gel gidelim şimdi.
Başım döndü. Ben dörtlük kalmadım ya. Ha.
Ha, olsun lan sağlık için.
Anam kanını verdi. Şimdi bu numarayla doktora mı göstereceğim yok? Aslında ben de kan, aslında ben de kan vereyim ana.
Tahlillerim ne verseydi ama randevu alsa, randevu alsa ya.
Şimdi ben de. Ama ben şimdi korkuyorum, haftaya veririm, bir haftaya veririm.
O zaman benden gel.
Hadi gel gidelim gel. Sen nerede için gelelim, ben gelirim be. Ay ya.
Randevu olacak.
Kan kaç tüp verdi yana? Cüzdanı ya bakayım.
4 tüp kalmadı. 4 tüp kalmadı.
4 tüp verdi mi? Abo. 4 tüp. 4 tüp ben kan yoktu ki bende ya. Ben de yarım litre, yarım tüp vardır. Ben bayılırım orada.
Bayılsaydı geberseydi onu
Eyvah. Eyvah. Şimdi ah ana. 2 dakikada herkes sağlığı için kanını versin. Ben veremiyorum, korkuyorum.
Duymadım ama.
Duymadım mı?
Çok güzel adam çocuk maşallah.
Ben bayılırsam ne yaparım? Ben bayılırım ya. Bak.
Bakma ceye bakma ceye.
Öf, ben veremiyorum ya. Gidiyoruz. Anam kanını verdi. Kan tahlilleri açıklanınca sizlere paylaşırım.
Cuma günü ya doktor varsa gel dedi Fatma'mın. Yok.
Kağıdı verdim mi ben sana?
Ben de yoksa dedi pazartesi.
Cüzdanı yok, kağıdı valla ben unuturum ha. Benim aklım yarısı var yarısı yok. Böyle buralardan gidiyoruz. Bak millet samsat dikmiş.
Bu aynı Ki?
Millet samsat dikmiş baksana.
Küçük boya.
O şimdi kalınlaşmazken o kim ne zaman kalınlaşıyor? Kim bilir ne zaman kalınlaşıyor ama.
Şimdi yapacak ama
Kapının ağzını yapmamış ama mil bağladı herhalde.
bir şey eşlerlemiş oldu.
Hı.
Aynı sorun ilerle.
Ayağım kalktı mı ki?
Kalkmış mı? Ama.
Hı.
İnek yaptırmıyor mu?
Burası da güzel mahalleden bir tanesi. Saatiko. Aynur abla doğurduk. İnata doğurmamış değil mi ana?
Yok be tavana çok 10 gün tava.
Eyvah.
Şurada yapalım anam gel.
10 gün tava diyelim. Şimdi geldiğimiz yoldan gidiyoruz. Saltukov'dan, arka caddelerinden böyle gidiyoruz. Gidelim bakay. Elif bacı evinde değildir. İştedir.
Şuradan gidelim lan.
O yandan gidiliyor herhalde.
Bu kulak binasında. Bu kaç tane? <laughs> Ondan nereden çiftlik gibi.
Köpek yavru doğurmuş ne?
Aa şuna bak şuna. Erkan bu.
Süslü.
Gel.
Bu da süslü.
Diyeceğim. Süslü gel. Diyeceğim gel.
Gel.
Şimdi eve geldik. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltı. Alim kahvaltı yaptı mı? Hazırladı mı ki? Alim bizi bekledi ya. Alim. Hu hu. Alim. Nerede bu Alim?
Arif. O ne? Yeni gelin.
Oo Alimciğim kahvaltı hazırlıyor musun? Alana.
Arif.
Zeytün aldık zeytün.
Aferin.
Yeni gelin ne yapıyor?
Aa, ne yapıyor? Aa, anamın yeni gelini.
Kahvaltı hazırlıyorum şekerim.
Bak bak.
Ana, Alim geldi kahvaltı, yeni gelin kahvaltı mı hazırlıyor?
Evet.
Kahvaltıyı gelin hazırlıyor anamı.
Arif şunu yeni zeytinden koy.
Oo Alimciğim anaya tahlillerini mi dök? Bak bakıyor orana gidiyor. Oo Alimciğim simit aldık biz, bohça aldık.
Tamam.
Ne yapıyor bakayım, buzdolabı kapağı açık, evi mi soğutuyor? Klima mı yapıyor yoksa? Klima yapıyor Alim.
He, evi çok sıcak. Çok sıcakmış.
Kahvaltıyı hazırlıyor Alimciğim. Evet, ne hazırlıyorsun Alim, ne yapacak bakayım?
Ne yapacağım? Helva var bak, helva. Ben helvayı sevmiyorum ya.
Bir helva. Şöyle bir tane şakın olur, bir şakını yeter fazlası ha. Ha, fazlası zarar. Bizde böyle.
Annem yiyor işte.
Ha, onu kesiyor ortadan Alim. Anam yiyor. 2-3 dilim atıyoruz. Çok fazlası da eri ya. Dışarıda yolmaya. Alim kesiyor ya. Aa, kış günü helva yiyeceğiz. Isıcak ısıcak. Yeter yeter yeter.
Annem yiyor. Biz bilmiyoruz, annem yiyor bunu böyle. Ben yemiyorum ya.
Ay anam çok fazla o. İki kişi yer onu.
Şu şey.
Evet. Alim domates doğrasaydı ya. Gerçi yemiyoruz başka.
Ziyan oluyor, yemiyoruz. Zaten kahvaltı az yiyor.
Peynir kesiyor Alim.
Şunu tabağa koyuyormuş.
Alimden kahvaltı. Anam doktordan gittik hemen geldik. Aşkana gitti anam. Kahvaltıya. Bu da benim aldığım acı biber aldım pazardan. Bunu ye kedim kurudu bu. Bu şimdi dondurucuya gidecek. Dondurucuda kullanacağız birer birer. Temizledim. Kış günü için lazım oluyor biber. Acı biber çok lezzetli. Kıştan organik acı biberimiz bu da. Alim kesiyor vallahi peynirleri.
Ya. Hava çok soğuk.
Kahvaltıyı Alim hazırladı. Annem kan sonuçlarının tahlillerini vermeye gitti.
Biz aslında basit işte.
Alim basit işler bunlar diyor.
Evet.
Alim bak buraya zeytin koymuş. Peynir var. Simit de getirdik biz. Değil mi ana?
Aa,
Wow. Anam şimdi.
başım çok ağrıyor ya.
Anam kan verdi, başı ağrıyor. Anam iyi değil.
Başım çok kötü.
Ne oldu ana ya?
Bak şu yağını yapacağım.
Şundan da yiyirse şundan da yiyor.
Oo peynir de kesti. Diğer peyniri kesti. O bitti mi o diğer peynir?
Bitmiş diyor.
Bir tek olduk oradan da. Bir kalıp olduk.
Yok be yeter. Hangi peynir açtı anne? Kutudakini açtı mı?
Ha, çay yeni demlendi. 5 dakika bekle.
Beyaz peynir duruyor daha, kutuda açmamış onu.
Tabii.
Peynir, kaşar peyniri koydu.
Zeytin koymuşlar.
Zeytin koy, limon da koy, oran limon da sık içine.
Öyle işte. Ne yapacak?
Yo, ben bir şey yapmadım demedi ki. Şunu ne yapacağız?
Alim. Buradaki ayrı, burada tabak var, burada tabak var ya.
Bak
Ha, burada tabak ayrı gelsin.
Bunlar ne olacak?
Şurada Nutella var, Nutella'yı koy. Bu. Zeytin taze gene aldık. Şöyle yarım kilo zeytin aldık. Bunun da kilosu 100 lira. Zeytin kilo fiyatları da uçmuş. Zeytin fiyatları. Araba mı gidiyor, dolmuş mu diye. Bak dolmuş gidiyor, gördün mü?
Ne diye?
Bilseydik bile dolmuş ha. Alim bugün böyle yapıyor. Sucuklu kızarsa keşke alim. Akşam yedik gerçi onu be.
Yok be. Gerek yok.
Değil mi? Akşam yedik.
Yağlı yağlı. Sabah.
Evet. Zeytin koydu değil mi?
Ha?
Zeytin.
Onu da koyacağız şimdi.
<gasps> Estağfurullah. Şu an domber almıştım. Ama bu domber çürür bak. Daha söyleye dışarıda. Bakın. Domberi. Son domberi bu arkadaşlar.
He?
Son bahçe biberi, domberi aldık. Alim şimdi zeytin açıyor. İçi limon sık alim zeytinyağı içine. Aslında pul biber de atabilirsin, kekik de atabilirsin. Kekik sevmiyorum ben hiç. Kekik acı şey geliyor bana, böyle kokusu böyle beni bayıltıyor, midemi bulandırıyor ne hikmetse. Zeytinyağlı zaten de. Bunu ben yıkamıyorum bu zeytini. Yeter yeter.
Yıkamayı derken?
Bunu böyleyken yıkayırmışlar bir de.
Hemen yağı gider o iş.
Ya yavu gider ne bileyim ben.
Neden ya?
Böyle zeytin aldık. Bunun kilosu 100 lira. Vallahi yarım kilo aldık. Evde peynirimiz vardı. Anında kahvaltıyı hazırlayıyor böyle. Evet işte. Alim işleri. Şimdi limon sıkacak. Anam ooo ana.
Ay gözüm ilaç sıktı, gözüm oldu.
Ne koy ilacı? Ah. Anam kahvaltıyı hastaneden gittik, geldik. Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Ana sağlık durumu nasıl, iyi mi? Ha, ikişer tane poğaça var. İyi, tam da gelmiş. Zeytinli almadık mı? Zeytinli alsaydık birini.
Şu zeytine gözüyor bak.
Zeytin var mı? Aha zeytinli.
Herhalde zeytin.
Ha, bir de simit.
Hayır.
İyi tabi biz ikişer tane yiyoruz işte. Doğru miydik yok?
Yetmez ekmek yok be.
Götüreceksen götüreyse götürecek.
Yok yok.
Yeter yeter boş ver. Biz böyle böyle yiyelim.
Sarayda var ya.
Anamla.
Sarı da var. Sarı da eriyor ekmek.
Ha.
<laughs>
Hadi götür diyorsun.
Şey var be, poğaça yiyoruz. Poğaça yiyoruz. Bak.
Hadi götür.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu güzel. Böyle de böyle.
Ekmeğin bal koymamış lan.
Limon sıkmış halim boş. Reçel mi koymuş halim mesela?
Abi bal da var.
Kuşburnu vardı ya.
He?
Kuşburnu nerede?
Hı.
Uzakta.
Abi kuşburnu halim.
Kuş burnu mu?
Ben kuşburnu seviyorum.
Abi ben sana dışarı koy dedim ya.
Dışarıda zaten ya.
Kuşburnu seviyorum ben.
Bilmiyorum beton gibi ya.
Ben kuşburnu seviyorum halim.
Yani.
Ay, halim çayları da ya.
Niye?
İlaç başım çok ağrıyor.
Ben de şöyle geleyim. Evet.
Nasıl?
Sen bunu iyi demedin. Ben sana deme dedim ya.
Ya anacığım ben sizin ne zaman geleceğinizi nereden bileyim?
Ay.
Hakan aradı seni ya.
Hakan sen bir şey götürdün mü? Çay mı içeyim?
Ha.
Aha, çay bu. Ben Anadolu'dan bakın zeytinyağına.
Allah Allah.
Ha.
Kız niye dedim ben şirin bunu?
Zeytinli zeytinli.
Göremedi şey şirin.
Ay deme elinde. Çiğ de ödeyecektim. <laughs> Hadi bakalım gidelim. Buradan gidiverelim bakayım. Dışarıya. <laughs> Şimdi biz yere indik.
Mesai durdu yaparken.
Kahvaltı yaptık. Çak halim çak.
He? He?
O tarafa gitmez, o tarafa gitmez halim, o tarafa gitmez.
Çok uzatma.
O tarafa gitmez. Onları kaldıramaz o.
Hakan şu uzun atları yiyor. Şunda mancar ne lan bu?
Yiyem onları.
İyi bak o.
İnşallah yer. Evet alim çakıyor.
Hakan atlamıyorlar.
Bu hayvan kendisi dedim ki o tarafa da yürüseydik biz tahta çıkıp da daha iyi olmaz mıydı?
Evet.
O tarafa doğru etseydik. Bu da uğraşmak olacak kember ama.
Ben ağzımı oraya döküyorum.
Ne yapma? Toplu toplu de ya.
Hakan yiyor bak. Sandıkta darayım hadi.
Ye kızım ye. He?
Sandıkta darayım da fakirin yanında
Tosun dara değil mi? Darak nasıl?
getirdim ta inekler var tam da ya.
Paşam. Paşa babam benim bu. Kıymatlım. 2 yıl oldu bize geleli. 2 yıl. Şubat ayında bize 2 yıl. Canım yavrum benim. Diğeri de deliriyor orada. Kıskanç. Kıskanç. Hadi bak.
Köpek. Bunlar köpek yok mu? Kapı çıkmazsa kampa
Şşt, 4 tavuk var. Abi gel gel, ne koşuyorsun? Maratona hazırlanıyoruz. Gel gel gel.
Köpek bir seviyor dursun oraya.
Maratona hazırlanıyor. Koşuyor baksana ya.
Gidiyor şurada.
Evet alim.
Bak bu düğün gibi de işte galiba.
Alim burada şey yapıyor. Hayvanları atlarını kuruyor. Anam daraya. Dara kaldık yeni. Tama girdiler diye. Ha böyle daraya. Dara anam dara. Ağam tosun daramalı. Isıcak suyundan yumuşatmalı da.
Su bir şeyde.
Güzel darım güzel olur. Bak şu benekli dar ama benekliyi. Benekli benekli. Kızım.
Ne?
Benekli. İlk mama. Kızım.
Ne bak mancar.
Kızım. E.
Mancar mancar.
Ha.
Bunu bir değişecek.
Benekli. Ay biraz şey yaptı.
Pek tarak aşağı kaymıyor ya.
Küçük kaymaya. Bu iyi istediler ya. Hani aslında diğeri daha pahalıydı ama bu daha iyi, hafif.
Dur dur.
Yavaş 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 ha.
Dur.
Fırça da olacaktım, fırça.
Dur ben.
He. <laughs> Tımar yapıyor anam şimdi, tımar. Anam sen böyle darayın bunları.
Darak yok, darayamadım ya.
Ha, darak yok denam. Bu böyle daracı tüyüne çek değil mi?
Dur ya. Genişleyecek.
Güzelleş, genişliyor değil mi?
Dur.
Kızım.
Kız.
Anam bak daraya seneye. Seneye bana bu bızlacı seneye kışa.
Ne? Dur. Hey. Korkuyor, darak var mı diye hayatında.
Ha.
Çünkü yüzünden çıkarınca kamu.
Böyle darası he?
Dışarı çıkın çıkara.
Ha. Diğer orada yatıyor. Bak inek doğuran bakıyor. Karınek anası bu. Danası o. O kızı. Bu ana. Kocana. Bu kaldı artık evimizin kocanası. Değil mi kızım?
He?
<laughs> Kara gözlü. İnekler savunma la bizim. İneklerimiz artık savunma.
Oğlum günah mı? Bir canlı darak.
Almıyor mu? Allah Allah. Daha kızı.
Plastik mi o?
Plastiği.
Şey, plastik yapma dışarı demir var.
Halim arabaya kemberleri dolduruyor.
Laftan diyor. Nereye bağlıyorsun biz?
Şimdi uğraşmaz be şimdi
Hakan.
Oğlan hadi gel bakayım.
sırtı.
Hadi gel.
Allah Hakan ya.
Hadi.
Tüh.
Ha tozu şu kaldırıyor Halim.
Altın temizle
Ha altı bak. Bunu bir de altın alan var. Şimdi hayvan kemberisini dışarı çıkaracağız arkadaşlar. Halim şimdi dışarı çıkacak bunu. Nereye dökeceksin abim sen bunu?
Tarlaya.
Tarlaya dökecek. Kemberi getiriyor arkadaşlar. Oo, hayvanların tamı da var, ahuru da var vallahi. Evi de var. Şimdi tarla çamur olmadığı için alem tarlayı da orada döküyor. Bizim hinegen döşüdü herhalde. Evet.
He.
Öyle bak, inek otları bak.
Su içerse su veririz anne.
Otluya. Kızım. İnekleri iplerinden çıkarmalı da dışarı çıkaralım bari birkaç çakalım. Benim kızım burada, anaları. Bak şu morlu tane diktik ya biz. Ne de güzel büyümüş değil mi? Tane tane.
Tane hesabı marul daha güzel oluyor ama kendi tohumumuzdan yaptık ya, ona daha güzeller. Daha çok bol bol yani. Bunları gıdım gıdım harcıyoruz. Onları bol bol harcıyoruz. Mancarları kül döktük. Mancarlar güzelleştiler. Güzeller. Karnabaharlarımız çıkıyorlar kalan. 10 güne karnabahar yürüyoruz. Buradan. Ispanaklar büyüyorlar güneş gördü çok yanda. İnsanın gözü gönlü doyuyor bostan görünce ya. Şu mancarlar ta yeni büyüyorlar. Öyle işte. Büyüsüne bakay. Şu anda evler yükseldiler. Karı var ayana. Alim karı var almaz sebze getirme de. Tavuklara gazları hindiler, hindilere. Biz ineklere eltelim. İneklere eltelim biz. Alim ver onlara. Gel hindiler kanlar. Gel gel.
Abi şuna hiç kepek var mı? Çok mu çok?
Alim kepek karıyor. Nasıl kepek karacaksın Alim? Hem gösterelim takipçilerimize. 3-4 kısımda ya. Boncuk. Gelme. Ay canım. Gelme kız çocuğum. Çocuğum.
Cuma da köpek yetmiyor ya. 2 günde bir çuval taşıyor.
Çok verme çok verme. Eskisinden mi? 3 tane var ya, onu şey bu diğerleri yeni.
Ha?
Diğerleri yeni.
Hangi diğerleri yeni?
O yeni o tarafa en diptekiler. Bak kapının girişindekiler eski.
O zaten 2 günde bitiyor zaten.
Bitmesin bitmesin.
Eksi mi?
Vallahi şimdi kebekte tavukları kebek yapıyor.
Alim şimdi Ha.
Böyle böyle.
Hindiler neredesiniz ay?
Gel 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 çağır çağır.
Gel kuru kuru.
Gel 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 de.
Gel. Ondan zaten gelmez lan bunlar.
Gel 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 gel. Ver. Alem şimdi döktü bak gene. Su içeyim kızım. Gel kızım. Alim şimdi su döküyor. Şey kebek veriyor. Bak kebek veriyor.
Hadi kızım yürü.
Tavuğu biri yok.
Hadi.
Nerede bu tavuğu biri?
Hı.
Tam dursun.
Geliyor be.
Ha?
Ne oldu lan, sen niye zıplıyorsun?
Bak kepek yıla orada. Bunları işte biz böyle Ömer çalışıyoruz arkadaşlar. Köy hayatı ne yapalım böyle işte. Köylüyüz. Olduğumuz kadarına. Hadi Alem şimdi yine eline aldı. Hadi bakayım. Gidelim bakalım eleltelim ineğimize. Ayağım çamura kaldı. Bu buran geçtiğimiz zaman vıcık vıcık bulla. Anacığım. Bu sene ne acayip bir yıl oldu.
Yağmurla, selle, karla. Hakikaten 365 günü bir hesaplasak var ya. Mart ayında karla, Nisan ayında kar. Selle iki sefer, üç sefer. Bir gün geçti öyle. İnekleri atıyoruz. Bahçe orada. Gel yavrum. Anam önden gidiyor. Geç kaldık bugün, 12'de çıkıyoruz inekler ama. Olsun. Öyle böyle yeşillikler, böyle doğa. Devam ediyoruz. Anam doktora ettik. Gel kızım, sen için gelmeyi bu inek gelmiyor benden. Hadi kızım ben. Hadi biz gidelim bakalım dostlar. Eve geldik, inekleri koymadık. Anam yemek yapıyor. Karnabahar koyduk. Duman! Duman kapıda, bunu karnı mı açıyor olsam ana? Maşallah ne güzel büyümüş bu kız. Kavak ağacı gibi hani suyu dibinde. Alim de eyvanları süpürüyor. Vallahi. Alimciğim, eyvanları süpürüyor musun?
Evet.
Oo, yakışıyor. Alim eyvanları süpürüyor. İnekleri bitti. Eyvanları süpürüyor şimdi. Çok çalışıyor ya. İstanbul uçağı gelmedim gene la.
Ha?
Geç kaldı bu İstanbul uçağı bak. Biz daha erken gelmiştik o zamanlar. Şimdi daha geç geç geliyor. Biz 12'de indik. Şimdi 1'de ineyim. 1.30'da mı iniyor? Bunu duman sisi kapmasını beklediler herhalde uçakla. Ya. Alim şimdi eyvanları süpürüyor vallahi. Şu su bak şuradan gitmedi, gördün mü Alim suyu?
Ha?
Bu su buradan gitmeyecek ha.
Gitmesin. Gitmezse dalgıcı yaparız, su çekeriz.
Allah dört söyle. Eyvanımızı düzenlemesi yok da. Söyle. Kendimiz bildiğince yapıyoruz. Elden kovuya. Oo Osman'cığım, nereye gidiyorsun? Oo, trene gidiyorum be. <laughs> Görüşürüz Osman. Kendinize iyi bakın. İyi yolculuklar. İçeride o. Yemek yapıyor, yemek. <laughs> Ya Osman. Zonguldak'a gidiyormuş Osman. Anasını almış yanına. Bak şey gidiyor. Patifat gidiyor. Bak Yaşar gidiyor, Yaşar. Az değil bu Yaşar.
Hey!
Burhan güle güle Burhan.
<laughs>
He? Nerede?
Gelin mi geldi dese? Ben diyorum baksa gelin diyorum alim.
Ha? Ulan ben olmazsam ev zaten gidiyor su.
Alim gelin de alim gelin.
Ben olmasam yandı zaten bu ev.
Yandı yandı alim yandı. Ya. Ha muhasebam geldi.
Ha? Sağ ol, hoş geldin.
Hoş geldin muhaseba.
Günaydın.
Günaydın, ne var ne yok?
Ben lavaboya gidiyorum yavrum.
Tamam buyur ablacığım, anam evde. Ya. Zile ben zile ana. <laughs> Çıkar o şimdi. Alem ne süpürüyor be.
Tertemiz oldu.
He.
Tertemiz oldu bakayım görün.
Oldu. Alem tertemiz yaptı be. Ha.
Ondan sonra buradan kanaldan temizliyoruz.
Neye kedi be?
Tertemiz oldu işte ha.
Şu kanalı doldurmalı aslında.
Ha?
Kanalları doldurmalı.
Su direkt birikiyor.
He?
Su direkt birikiyor burada.
Direkt bırakımı.
Tabii.
Ha. Birikmezse orta havuz gibi bir şey yapacak ya da yükseltecek.
Duman? Ne yapıyor Duman?
Duman kendi yalı ya. Bir yerde gezmiş bu.
Duman nereden geldi?
Akşamları eve girmeye, sabahları kalkmak bilmeye.
Nereden geldi?
<laughs> Vallahi döver seni. Isırır bu. Bunun şakası olmaya.
Gel. Duman gel. Duman gelse ya. Hemen yer değişti ya.
Bütün yer değişti lan.
Gel. Onu alıştırıcı, onu alıştırmadım.
Çamur, çamur, çamura girmiş bu.
Duman.
Nerede çamura girdi şu? Nerede girdi? Kızıyor lan. Kafasını şebitme ya. Nereye gidiyor? Hadi git git.
Gelsene kız.
Eşam. Korkutuyor beni be.
<laughs>
<laughs> Ya. Hadi Duman. Hadi bakalım. Bizim de işlerimiz böyle işte. Hindiler de burada. Hindiler bizim gülümüz gülümüz. Böyle işte. Ha.
Toka da burada la. Pamuk da burada. Bak ezanlarımız okunuyor, ne güzel maşallah. Ezanımız dinmesin, bayrağımız inmesin. Vatanımızda Allah korusun. Düşmana fırsat vermesin. Değil mi Şam? Ah canım. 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 Ya. Canım. Şşt. Ah benim kızım. Elimiz sıcak. Ay canım benim. Güzel kız. Güzel kız. Ya ayağımı doladı ya. Bakay. Biz de işler böyle dostlar. Duman da burada. Eşya. Gittik geldik. <gasps> Her canlı var burada. Bak karnı şurası yara olduydu bak, yara düzelmiş. Geçmiş olsun Şam. Ah benim. Tosunum. Hah. Bitti mi halim işler?
He?
Bitti, bitti işler bitti mi?
İşte bitti.
Evet işler bitti diyor halim. Bakalım.
Tıraş olmaya gidiyorum ben.
He?
Tıraş olmaya gidiyorum.
Oo, bakay. Evimizin gelinini yaptı bu işleri. Bak sana gelin diyor karşıdaki çocuk. <laughs>
Demek Güles.
Doku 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 doku. <laughs> Şimdi bizim işler böyle.